Age of Empires iki ulusları. Gothlar Age of Empires ikideki en kanser medeniyetlerden biridir. Oynarken sevip karşınıza geldiğinde nefret edersiniz. Eğer bir Goth'un imparatorluk çağına gelmesine izin verirseniz bin kişiyle amel defterinizi kapatmaya geleceklerinden emin olabilirsiniz. Bir kere spam yapmaya başladıklarında bunun artık geri dönüşü yoktur. Oyun başında dokuma tezgahını ücretsiz aldıkları ve av hayvanlarından daha fazla kaynak topladıkları için geyik ve domuza girip daha hızlı bir şekilde ekonomi kurabilirler. Takım bonusları sayesinde kışlalarınız yüzde yirmi daha hızlı çalışır ve binalara karşı ekstra saldırı kazanır. Üçüncü çağdan itibaren güçlenmeye başlarsınız. Kaledeki anarşi araştırmasıyla Huskarları üçüncü çağda kışlalarınızı üretebilirsiniz. Huskarlar milis hattından daha hızlı hareket eder ve neredeyse yarı zamanda üretilir. En iyi özelliği de oklara karşı çok dayanıklı olmasıdır. Bu yüzden yol üstünde kare varmış, town center varmış bunlara koymaz. Bir şekilde dördüncü çağa gelmeye başladığınızda Gothlar için oyun o zaman başlar. Perfüzyon teknolojisiyle kışlalarınız yüzde yüz daha hızlı çalışır ve nüfus alanınız on kişi artar. Şimdi yapmanız gereken tek taktik yirmi kışlarınızı seçip R tuşuna basılı tutmak.